Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie kurabiye tarifiyle geldim. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Dokusunu görmenizi istiyorum. Bakın. Daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Evet, şimdi sizi daha fazla bekletmeden tarife geçiyorum. Evet arkadaşlar, brownie kurabiyenin tarifine öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için şöyle 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı da suyumuz var. Şerbetimizi ocağa aldıktan sonra kaynamaya başlayınca bir 5 dakika daha kaynatacağız ve hemen kapatacağız. Çünkü şerbetimizin soğuması gerekiyor. Kurabiyeler sıcak olacak, şerbetimiz soğuk olacak. Evet, şimdi şerbetimizi ocağa alalım. Evet arkadaşlar, şerbetim kaynamaya başladı. Ocağın altını kıstım. Kısık ateşte bir 5 dakika daha kaynayacak. Daha sonra ılımaya bırakacağım şerbetimi. Arkadaşlar, yumurtamı yoğurma kabına aldım. Şimdi bunun üzerine un hariç tüm malzemeleri ekliyorum. Önce bunları bir karıştıracağım. Daha sonra da unu ilave edeceğim. Pudra şekeri, şöyle sıvı yağını, kabartma tozu ve vanilyayı da ekliyorum. 4 yemek kaşığı da kakao ekleyeceğim. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tüm bunları karıştırıp daha sonra ununu ilave etmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tüm malzemelerimizi şöyle güzelce karıştırdım. Öncelikle bir su bardağı unumu ilave ediyorum. Karıştıracağım. Hatta elimle karıştırmaya devam edeceğim. Şöyle şunları da alalım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şimdi ikinci bardağımı da döküyorum ve artık elimle karıştıracağım. Evet arkadaşlar, ben hamurumuzu yoğurdum. Çok güzel yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Şöyle bakın, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Bir çay bardağı unu ayırmıştım. Onu hiç kullanmadım. 2 su bardağı yeterli geldi. Şimdi bunlara şekil verip yağlı kağıt serilmiş tepsiye yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzdan şöyle Bir parça koparıp avucumun içinde yuvarlıyorum. Bakın şu büyüklükte. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştiriyorum. Fırınımı da bir taraftan ısıtıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15-20 dakika aralığında pişecek. Bu süreyi daha fazla uzatmayalım. Bu çok önemli. 15-20 dakika arkadaşlar. Daha uzun değil. Şöyle bakın. Hemen böyle aralıklı olarak yerleştiriyorum. Şimdi ben diğerlerini de yapmaya devam edeceğim. Daha sonra da fırına göndereceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıttığım 180 derece fırında 15-20 dakika aralığında pişecek. Evet, şimdi fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Ben 2-3 dakika bekledim. Şimdi hemen sıcakken şerbetin içine atıyorum. Şöyle ılık şerbeti atıyoruz. Unutmayalım. Evet, şimdi şunları şöyle bir ters yüz yapıyorum şöyle. Şerbetini çeksin diye. Şöyle biraz bekletiyorum. Tekrar çeviriyorum. Çok az daha bekletiyorum. Daha sonra hemen servis tabağına alacağım. Evet, şimdi servis tabağına alıyorum. Şöyle süzüyorum şerbetini. Hemen servis tabağına alıyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Üzerine de isterseniz toz antep fıstığı veya Hindistan cevizi de çok yakışıyor. Böyle süsleyerek ikram edebilirsiniz misafirlerinize. Herkesin çok beğeneceği bir tarif. Evet, şimdi ben diğerlerini de atacağım bir taraftan. Hepsini bu şekilde şerbetleyip servis tabağına alacağım. Daha sonra da süsleyeceğim. En son şeklini tekrar sizlerle paylaşacağım ben. Evet arkadaşlar, ben kalan brownie kurabiyelerini de şerbetleyip servis tabağına aldım. Üzerini de şöyle toz antep fıstığı ile süsledim. Siz dilerseniz Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak çok güzel bir ikramlık. Şöyle bakın, yakından da göstereyim size. Mutlaka deneyin derim. Tarifimi buraya kadar beğenip izlediyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.